İhramlıyken diş macunu kullanmak.
Evet, tabii ümreye gidenler olması hasebiyle özellikle bu sorular şu anda gündeme geldi.
Evet.
İhram demek haddi zatında kişinin sembolik olarak dünyadan sanki kendisini tecrit etmiş, tamamıyla kefenine bürünmüş ve Allah için o kutlu yolculuğa çıkmıştır. Durum böyle olunca bir takım dünyevi menfaatlerden faydalanması da yasak kapsamında değerlendirilir. Bunlardan bir tanesi de kişinin koku sürmesi, koku kullanmasıdır. Güzel bir kokuyu koklaması değildir. Çünkü koklaması her ne kadar kerahatten bahsedilse de ihram yasağı olarak düşünülmez.
Evet.
Ama kokuyu kullanmak ise bu manada yasaktır. Hattı zatında o kokunun koku olarak maksut olup olmaması meseleyi değiştirir mi? Bu noktada Hanefi mezhebi ile Şafii mezhebi arasında görüş farklılığı vardır. Şafii mezhebinde maksat kokulanmak olmalıdır. Yani koku gayesiyle onu kullanmaktır. Ama Hanefi mezhebine göre ise hayır, maksat bu olmasına gerek yok. Hijyen için, nezafet için, temizlik için de kullansa ama o kullandığı şeyin içinde eğer bir esans varsa, bir koku varsa bu da bir kokulanmak olarak değerlendirilir ve ihram yasağı olarak meseleye bakılır.
Hmm. Evet.
Şimdi bu doğrultuda konuya baktığımız zaman diş fırçasıyla, işte macunuyla dişlerimiz, yani ağız bakımını yapmak, ağız temizliğini yapmak, burada elbette macunda, kullandığımız macunda esansın olup olmaması, yani raihasının, kokusunun olup olmamasına bağlıdır.
Evet.
Genelde piyasada satılanlar genelde kokuludur. E, fer, nane aromasıdır, bir ferah verici bir kokusu vardır ki meseleyi böyle baktığımız zaman bu ağzın tamamını bir kokulanmak olarak değerlendirilir ki bu Hanefi mezhebine göre ihram yasakları olarak bakılır.
Evet, nane aroması çok fazla.
Ama belki ihrama mahsus olarak üretilmiş diş macunları olabilir.
Sadece misvaktan üretilenler falan oluyor mesela.
Nitekim misvak, ama onlara da bazen esans katılabiliyor.
Özümden. Hmm.
Yani bu özellikle ihram için üretilmiş olanlar. Çünkü görüyoruz bu hac ve ümre malzemeleri satanlarda işte ihram için özel üretilmiş sıvı sabunlar satılıyor.
Evet. Hmm.
Veya kalıp sabunlar satılıyor veya deterjanlar satılıyor. Çünkü uzun bir zaman ihramda kalan kişi için bu temizliği yapması gerekiyor.
Önemli.
Burada yani yasak olan nezafet değildir, temizlik değildir. Yasak olan kokulanmaktır.
Hmm.
Dolayısıyla eğer böyle bir macunun içinde esans yoksa, bir koku yoksa, sadece mücerret köpürtüyor ve bir temizlik sağlıyor. Harici bir koku kendisinde barındırmıyorsa kullanabilir. Ama dediğimiz gibi piyasadaki diş macunları şu anda en azından bizim bildiğimiz genel itibariyle kokulu olduğu için ihram esnasındayken bunu kullanmak caiz değil.
Hmm.
İhram yasağıdır ve buna göre kişiye bir takım cezai müeyyidetler gerekir.
Evet hocam. Şimdi bir diğer soruya geçeceğim hocam. İhramla alakalı bir soru da, yani daha önce yaşamış olduğumuz için gidiyoruz mesela, ihrama giriyoruz. İşte tam şey yaparken bir eşimizi, dostumuzu görüyoruz. Otelde görebiliyorsunuz, yol üstünde görebiliyorsunuz. E onlar umresini yapmışlar, ihramdan çıkmışlar. Güzel kokularını da üzerine sürmüşler, ellerine sürmüşler falan.
Birbirimize böyle tokalaşma esnasında, sarılma esnasında yani elimize o ut kokusu, <laughs> mis kokusu bulaşıyor. Bu da bizim ihramımıza yani umremize zarar veriyor.
Evet. Evet efendim. Çünkü dedik ya, Hanefi mezhebine göre kokunun ihramlıyken kişiye sürülmesinde kişinin kastı aranmaz.
Hmm.
Gaye kokulanmak da aranmaz.
Evet.
Bir şekilde o kokudan menfaatlenmek. Hatta bu sebeple biz diyoruz ki bu kutlu yolculuğa çıkan kişilere özellikle ihramlıyken Kabe-i Muazzama'nın etrafında tavaf ederken mümkün mertebe Kabe'ye temas etmeyin.
Hı hı.
Çünkü Kabe örtüsü özellikle Hacer-i Esved'in bulunduğu yer, mültezemin olduğu yerde çok sıklıkla kokulanabiliyor.
Hı hı.
Bol miktarda oralara koku sürülüyor. Siz o örtüye temas ettiğiniz zaman, değdiğiniz zaman veya işte ona yüzünüzü, elinizi değdirdiğiniz zaman size bir koku, bir raiha, sadece bir raiha değil aslında bir eser de sirayet ediyor ki bu evet ihram yasağı olarak telakki edilir.
Eser bırakıyor.
Bundan kaçınılması gerekir.
Hmm.
O yüzden ihramlı olan bir kimse adeta kefenini girmiş bir mevta gibi sadece sadece bedeninde can vardır ve bu şekilde, bu mahiyette, bu maneviyatta o vazifeleri yerine getirmesi gerekecektir.
Kimseyi tanımayacak orada. Rabbim muvaffak eylesin diyelim hocam.
Amin, amin, amin.